Biz Göksun yoluna başladık. Göksun yolunu yapamazsınız dediler. Açamazsınız dediler. Göksun yolunu açtık. Kimse konuşmuyor. 11 tane tünel, 6 tane viyadük, 3 tane köprülü kavşak. 2017 yılında hızlı trenin proje ihalesinin yapıldığını ben yayınlamıştım. Proje ihalesi yayınlandı. Geçen haftada Sayın Grup Başkan Vekilimiz Ulaştırma Bakanımızdan bu süreç nasıl işliyor diye bilgi aldı. Sonra da Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü paylaşım yaptı. Dedi ki projesini son aşamaya geldi diye. Şimdi projesi son aşamaya geldi demek şu. Bir ana hat var. Bir de iki tane o ana hatta bağlanan hızlı tren hattı var. Bu hatların projesi bitmek üzere diye geçen hafta biz paylaşım yaptık. Çünkü bakanlık böyle bir açıklama yaptı. Şimdi kimi diyor ki Kahramanmaraş'a hızlı tren gelmeyecek, kimi diyor ki bunlar bu işi beceremedi. Her şey konuşuluyor ama gerçek şu. 2017'de proje ihalesi yapılmış bizim takibimizle, bizim dediğim Kahramanmaraş o dönemin milletvekillerinin takibiyle, 2018'de de bizim takibimizle. Şimdi o proje tamamlanmış, şu anda da yapım işine başlanacak proje bittikten sonra. Kahramanmaraş hızlı trenle buluşacak. Başlangıçtan beri söylediğimiz noktadayız. Göreceksiniz birkaç yıl sonra bu proje bittiğinde kimse bunu konuşmayacak. O yalan söyleyenler unutulacak. Kahramanmaraşlı'ya yalan söylüyorlar diyenler unutulacak. Ama insanlar o hizmeti kullanmaya devam edecek. Tıpkı Göksun yolunda olduğu gibi.